Şimdi bu videomuzda ise YouTube Studio'ya nereden giriyoruz ve stüdyonun genel ayarlarına bakalım. Şimdi bunun için YouTube'a giriyoruz. YouTube içerik üreticileri için YouTube Studio olmazsa olmaz tabii ki. Çünkü bütün trafikleri, bütün nereden ne izlenme gelmişin hepsini oradan göreceğiz. O yüzden YouTube'a girdikten sonra stüdyoya nereden giriş yapıyoruz? Konumuz bu. Bunu göstereceğim. YouTube'a girdiğiniz zaman sağ üst köşede sizin kanalınızın bir önceki videoda gördüğünüz gibi kanal profil resmimizi değiştirmiştik. Buraya tıkladığımız zaman burada kanalınız derseniz eğer, hatta diyelim kanalımız dediğimiz zaman bu bizim kanalımızda yayınladığımız videoları gördüğümüz kısım. Yayınlanmış ve insanlar tarafından izlenen kısımlar. Ana sayfa şu an bu şekilde görünüyor. Videolar kısmına geldiğiniz zaman ise sadece bir dakikadan uzun olan videoları gördüğünüz kısımdır. Tamam mı? Şu ana sayfalar, videolar kısmı sadece bir dakikadan uzun yayınladığınız videoları gördüğünüz kısım. Popüler kısmına tıkladığımız zaman ise videonuzun en çok izlenenlerin sıralaması bu şekilde oluyor. Short kısmı ise shorts, yani biliyorsunuz YouTube'a yeni gelen bir özellik bu. Shorts videoları 1 dakika ve 1 dakikanın altındaki videolar. Yani YouTube'a 1 dakika ya da 1 dakikanın altında video yüklediğiniz zaman bu Shorts videosu olarak kanalınızda yayınlanacaktır. Bu da Shorts kısmına buradan girdiğimizde şurada gördüğünüz videoların hepsi 1 dakikadan kısa videolar demektir. Oynatma listesi kısmı ise bizim ilerleyen derslerde göreceğiz. Video içeriği ürettiğimiz zaman ve bu videolar konu anlamıyla birbirini takip eden birden fazla videolar varsa onları liste olarak gösterdiğimiz oynatma listesi. Oynatma listesi kısmı bu. Topluluğu ise buradan işte abonelerinize notlar bırakabilirsiniz. Mesela dersiniz ki merhabalar, kanalımız yeni gibi yazdığınız zaman buraya dilerseniz resim ekleyebilirsiniz. İsterseniz bunu resim anket olarak da yayınlayabilirsiniz. Yani resimli anket ya da metinli anket de yayınlayabilirsiniz ya da kısa bir videoda yükleyebilirsiniz. Bunu yayınla derseniz şu an itibariyle kanalınızda direkt yayınlanır ve aboneleriniz görebilir. Şuradan isterseniz yayınınızı planlayabilirsiniz. Mesela planla kısmına geldiğimiz zaman bu işte Ayın 3'ünde işte saat 12'de yerel saat tipimde GMT 3 olarak yayınlansın ve bunu planla dediğim zaman o saat geldiğinde bu gönderimiz paylaşılacaktır. Anlaşıldı mı? Kanallar kısmı ise sizin birine abone olduğunuz bir kanal var ise burada o görünür. Hakkında kısmı ise şu anda boş ama burayı nasıl dolduracağımızı biraz sonra anlatacağım. Şimdi gelelim YouTube Studio kısmına. Buradan tekrar tıklıyorum. YouTube Studio'ya şuradan giriş yapıyorum. Stüdyo kısmına geldiğimiz zaman şurada kontrol paneli kısmındayız. Bu kontrol paneli kısmında şurada en son yayınladığımız içerik neyse o gelir. Burada işte kaç kişi görüntülemiş, gösterim tıklanma oranı işte yüzde oranında, ortalama görüntüleme süresi, yani aslında ortalama görüntüleme süresi dediği kısım burada kaç kişi, daha doğrusu şuradaki 3 kişinin izlediği bu video ortalama 13 saniye arasında izlenmiş. Kanalınızı yeni açtığınız için şu anda bu izlenmelerin bu şekilde az olması gayet doğal. İçerik yükledikçe yükledikçe kanalınız günden güne büyüdükçe buradaki süre artacaktır tabi. Sonra yayınlanan videoların 3 tanesini veya 4 tanesini burada sıralı olarak görebilirsiniz. Videolara git dediğinizde yüklediğiniz bütün videoları görebilirsiniz. Burası şu kısım YouTube'un size gönderdiği bildirimler açıkçası. İşte 2 saat izlenme süresi olmuş. İşte analize tıkladığınız zaman bununla ilgili analizleri görebilirsiniz. Burası tamamen YouTube'un size gönderdiği bildirimler ve burası da öneriler. Tamam mı? Burası hemen hemen her gün değişebilir. Kanal analizi kısmında en son abone oldu, en son kanalımızda kaç abone var ise burada onu gösterir ve son 28 günde kanalınıza kaç kişi abone olduysa da burada onu gösterir. Şu anda 19 ve 19 olmasına aldanmayın. Çünkü zaten bizim kanalımız daha yeni. 20 gün falan oldu yaklaşık açalı. 20 günde demek ki bizim kanalımıza 19 tane kişi üye olmuş, abone olmuş. Özet kısmında görüntüleme ve izleme süresi saat olarak toplam 28 günde kaç görüntülenme almışız ve kaç dakika saat cinsinden izlenmişiz. En çok izlenen videolarımız burada sıralanıyor gördüğünüz gibi. Ve burada da en son kanalımıza, daha doğrusu kanalımızdaki abonelerin listesini görebiliyorsunuz. Tümünü göster dediğiniz zaman bütün abonelerinizi görebilirsiniz.
İçerik kısmına geldiğimiz zaman içerik kısmı bizim videoları yüklemiş olduğumuz bütün videoların hepsini gördüğümüz yer. Burada oynatma listesi de olsa video olarak görürsünüz. Podcast olarak yükleseniz de içeriğinizi burada görüntüleyebilirsiniz. Şimdi benim gönderdiğim, daha doğrusu yayınladığım bütün videoları burada görebiliyoruz yani. Planlamış olduğumuz yayınları da burada görebiliyoruz. Yani şu videomuz mesela şu planlının üzerinde beklettiğim zaman mouse'u bu videom üstte çıkan açıklamada görüyorsunuz. Hangi tarihte ve saat kaçta yayınlanacağını görebiliyorsunuz. Keza üstteki de aynı şekilde. Daha önceden yayınladığımız videoların şurada yayınlama tarihi görünür. Burada ise videonun izlenme, kaç kere izlenmiş burada o görünür. Burada bu videoya kaç tane yorum yapılmış ve kaç kişi beğenmiş vesaire vesaire. Şimdi burada yayınladığımız içerikler görünüyor ama aslında bizi en çok ilgilendiren şu analiz kısmı, tamam mı? Buradan bahsedeceğim biraz sonra. Ya da onu bir sonraki videoda açıklayayım. Çünkü videomuzun süresi çok uzun olunca çok izlenmiyor. Canlı yayınlar kısmına geldiğimiz zaman kanalımızda şimdiye kadar yaptığımız canlı yayınların hepsini canlı yayın sekmesinden ulaşabiliriz. Nereden giriyoruz? İçerik, yani YouTube Studio'ya girdik. İçerik, canlı yayınlar. Burada listelenecektir. Şu anda bizim canlı yayınımız yok. Şimdi gönderiler kısmı. Mesela biz daha önceden bir tane gönderi planlamıştık. Topluluk sekmesinden planladığımız ya da oradan gönderi paylaştığımız bütün hepsi burada sıralanıyor. Oynatma listeleri ise oluşturduğumuz oynatma listelerinin hepsi burada görünüyor. Podcast'ler, bu yeni gelen bir özellik burada. Yani videomuzda sadece sesimizin olduğu gönderinin paylaşıldığı yer. Ekranda sabit bir görüntü durur ve sadece sesinizin olduğu gönderiler bunlar. Podcast'ler isminden de anlaşıldığı gibi. Şimdi bir sonraki videomuzda ise şu analiz kısmını öğrenelim. Çünkü burası önemli. Destek için de kanala abone olursanız, videoyu beğenir, yorum yaparsanız iyi olur. Saygılar.